Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan hoş geldiniz kanalımıza. Şimdi bir başlayalım arkadaşlar, günün özetini bir yapalım. Ne olmuş, ne bitmiş. Bugün biraz daha neşeli bir gündü diyebiliriz herhalde. İyi kötü. <laughs> Yani bir gidenler, gelenler bir şeyler oldu. En azından hareket vardı diyelim. Yani ölü balık gibi değildi piyasa. Şimdi endeksimiz bugün ne yaptı? Onunla başlayalım isterseniz. Arkadaşlar endeksimiz, hatta şöyle saatliğe de alayım, ince ince işleyelim. Bakın gördüğünüz gibi artık şu üzerinde bir kalsak da bir kurtulsak artık dediğimiz bir ufak yatay daha vardı. Bildiğiniz bin beş yüz altmış bir civarı diye söylemiştik. Orayı da kırdık bugün arkadaşlar. bin beş yüz yetmiş güzel bir kapanış açıkçası. bin beş yüz yetmiş üçe kadar diyelim kabaca da gittik. Asıl direnç bin beş yüz yetmiş beşte tabii ki. Buradaki Fibo direnci, bakın daha önce gittiğimiz, satış yediğimiz yer burasıydı. Şu an saatlik grafikte bakıyoruz. dört saatlikte değil. Henüz da tam oraya varabilmiş değiliz bin beş yüz yetmiş beş civarlarına tekrardan. Ama nedir? bin beş yüz elli dördün üzerinde olduğumuz her gün güzel bir gündür diyebiliriz şu aşamada arkadaşlar. Yani bir de üzerine artık buradaki değerlere bir tırmanmaya başlarsak bin beş yüz yetmiş beşin üzerinde kapanışlar bize yeni bir rekor, e, borsa için yeni bir rekor olabileceği anlamına gelir. Zaten döndüğümüz yer kabaca bin beş yüz seksen iki civarıydı hatırlıyorsunuz ki. bin beş yüz seksen altı aslında buradaki Fibo direnci arkadaşlar. Tam oraya varamadan yemişti satışı borsamız. E, ne zamandı? Ocak. Ocağın üçüncü haftasındaydı. Bakalım. Bu bin beş yüz elli dördün üzerinde bulundukça bin altı yüz gündemdedir diye söylüyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz ki. üç Fibo'nun üzerine, üç Fibo'nun üzerindeki yerlere bakarız çünkü. E, durumda aslına bakarsanız bundan ibaret. Şöyle biraz daha kısa olarak bakınca da bin beş yüz altmış bir artık bir direnç ol-, e, direnç diyorum pardon. Bir, bir destek olacaktır arkadaşlar. Artık bizim için gün içerisindeki hareketler içerisinde asıl baba direncimiz, şöyle getireyim yakınımıza, bin beş yüz elli dört nokta dört. Bakın üç bölgeye ayırmıştık hatırlarsanız, e, endeksimizin halini, durumunu. Burada bulunduğumuz yer, yani birinci bölge olmak istediğimiz güzel olan yerde arkadaşlar. Şu an oradayız. Umarım olmaya da devam ederiz. Hatta daha da güzel yerlere gideriz diyelim. Umudumuz o yönde.
Dolar bazlı grafiğe bakacak olursak da şu anda tam dirence henüz gelinmemiş. Şöyle saatlik olarak göstereyim onu isterseniz. dört saatlik olarak e, henüz daha tam dirence gelinmemiş ama burada bir yatay alan oluşur gibi olmuş. Şöyle desek yani daha tam diyecek bir şey yok aslında. Şu iki yüz on bir iki yüz on iki aralığı diyelim arkadaşlar. Bir direnç alanı e, dolar bazlı endeks grafiği için. Bakalım oralara da bir bakacağız, takip edeceğiz. Gelir eder ise şayet. Dolarda genel bir düşüş vardı. Gün içerisinde bakın. Bunu işte saatlik açalım şimdi. Bakın. Gelelim bugüne. Bakın aşağı düştükten sonra şuradan bir tekrar deneme. Oradan tepki satımı geliyor. Şu anda burada kalmış durumda arkadaşlar. Ee, buradaki bir Fibo'nun altına salmak istemedi kendisini. Uzundaki hali içerisinde. Buradaki küçük Fibo içerisinde de yedi elli birin şu anda üzerine tekrar atamadı. Üzerine atsa yeniden elli yedi elli beş civarlarına bakardık. Ama şu anda elli bir buçuğun diyelim kabaca, tam rakamı görüyorsunuz şurada zaten. Ee, üzerine atmadıkça çok büyük bir korkulacak bir şey yok. Hele bir de yedi kırk beşin altına falan giderse değmeyin keyfimize yani. O tabii biraz şu an için uzak bir hedef ama bakalım. Altına gitmesi hani değmesi değil sadece kalması da gerekir çünkü. O çok kolay bir durum değil bildiğiniz üzere. Ama güzel yani. Borsa için olumsuz bir durum yok. Döviz açısından zaten şu an e, bu yakın tarih içerisinde de istediğimiz şey bu. Hisselerimize geçelim, listemize geçelim. Arkadaşlar listeyi bilmiyorum vesaire diyenler, yeni gelenler, yeni katılanlar aramıza. Bakıyoruz zaten. Yani buradaki bütün hub, dio vesaire ayrı video beklemeyin. Her gün bakıyoruz bunlara. Her gün bakıyoruz, aynı yerde bakıyoruz. Özetle e, taze taze izleyebilirsiniz yani her gün. Ee, geçelim mi? Ha, neyse. P R Kab'la başlayalım. P R K için arkadaşlar on üç kırk birin direnç olduğunu söylemiştim. Bakın kırktan dönmüş bugün. Ee, yine artı kapatmış. Şimdi endeksin de güzellemesiyle birazcık aşağı değil de acaba buradan hani kırmamıza rağmen bir kurtarabilir miyiz durumu mevcut. Yani on üç, on üç diyelim kabaca. on üçün altına giderse o zaman şuradaki desteklere bakmaya başlarız. Şu an zaten destek olarak asıl söyleyebildiğimiz yerler hala oralar arkadaşlar. Belki bu on üç on ve on üçü yatay destekler olarak kabul edebiliriz. Onların aşağısında kabaca on iki altmış on iki altmış beş aralığında desteklerimiz var. on üç kırk birin üzerine bir atıp bir kalabilsek şöyle uzun uzun rahatlayacağız. Ee, beklentimiz de zaten oydu yani hissenin kendisinden. Bakalım bir bozma yok arkadaşlar. Yani sabır. Grafikte bozma yoksa bize geriye kalan sabırdır bildiğiniz üzere. Bakın mesela Bu spa ne yapmış bu spa bugün? Bu bayağı bir gitti. Ondan sonra geri çekildi değil mi? Bakayım be. on dokuz on üç. Oy oy oy. yüzde dört kadar gitmiş. Ondan sonra da geri gelmiş. Aynı gittiği yol arkadaşlar. Ee, on dokuz seksen iki diyorduk. Biliyorsunuz ki bunun üzerine çıkmak yetmez. Bunun üzerinde kalınmalı diyorduk. İki sefer böyle denedi iki gün. Üzerine doğru çıktı ama kalamayıp satış geldi. Yani zamanı artık tükeniyor. İki haftası olduğunu söyledim sıkışmanın sonuna kadar ki e, bu arkadaş dibine kadar artık zorlamasa da iyi olabilir. Çünkü çok daraldı. Yani şuradaki üçgen o kadar daraldı ki yüzde üç dört ile hani bakabiliyoruz sadece aralık olarak ikisinin arasına. Yani o yüzden artık bir yerden bir yere kopman lazım yani. Ha, aşağı mı yukarı mı sen karar ver. Biz de bekletme artık daha fazla. Üzerine kırıp üzerinde kalması gerektiği rakam on dokuz seksen iki arkadaşlar. Ee, burada bu sefer aşağı girmeye utanmış olacak ki arkadaş. Trendten onay alır gibi bir durum yapmaya kalkışmış. Yarın da on sekiz doksan diyelim. on sekiz doksanın altında kapanmadıkça şu aralıkta oynamaya devam eder. Böyle söyleyelim. Günün varlık gösterenlerinden, biraz can gösterenlerinden Dio var arkadaşlar. on beş kırk yedi demiştik. Önemli. Bunun altında on dört seksene çünkü artık bakmaya başlarız demiştik arkadaşlar. Hissemiz on beş kırktan dönmüş. Bir yedi kademe mahcup etmiş bizi. Ondan sonra da fazla gaza gelmiş. on altı kırk dokuza gitmiş. Bu bugün bayağı gitmiş ya. Bakayım ben. Şöyle iki altmış beş daha koy. Neredeyse yüzde altıya kadar çıkmış diyor. Güzel güzel. Bakın yani şu hisse de, şu iki seferde de, şu iki gittiğinde de yani hisseye iki sefer aldığımızda da e, doğru yerlerden destek ve dirençlere riayet eden arkadaşlar çok sağlam trade yani yapabilmiştir diye düşünüyorum. Arkadaşlar özellikle şuradan çıkanlar, şimdi buradan tekrar değerlendiren falan olduysa çok on numara e, aradan kar elde etmiş olabilirler. Ki bu destek dirençleri de söylüyorum, her gün söylüyorum yani. Ha, tabii ki bu bir stratejidir yani. Ben hiç öyle şeylere bakmam, alırım, hedefime gelene kadar da beklerim diyen olursa bozma görmediğim şekilde gayet saygı duyarım yani. Şimdi bu arkadaşın durumu aynı. on altı on yedi üzerine çıkmış ama kapatamamış. on altı on yedi direnci, on beş kırk yedi desteği arkadaşlar. Kapanış olarak takip etmeniz daha faydalı olacaktır. Gün içerisinde çok oynuyor çünkü. Ee, buradaki değerlerden bahsediyorum, siz yoksa başka bir türlü anlamayın yani. Kristal e, bol bol fitil etmesine rağmen bizi, bol bol şansını zorlamasına rağmen artık ikili dip mi yapacaksın, ne yapacaksan yap diyeceğim artık. Kızdım yani birazcık kendisine. Bugün e, zılgıtı yiyince bu da birazcık tepki alımı yapmış. Arkadaşlar harika bir şekilde mal veriyor birbirine içerideki kurumlar. Yani bir bakıyorum şöyle.
Boğa topluyor aşağıdan. E, boğa ne diye soranlar Bank of America arkadaşlar. Bir tane görmüştüm çünkü öyle. Ee, yani ne yapmaya çalıştıklarını çok anlamış değilim açıkçası. Her gün birisi mal boşaltıyor sırayla. Yani bir iş yatırım geliyor, bir boğa geliyor. Ne, Gedik miydi bugün de, global miydi? İkisinden biriydi herhalde. Bugün de bol bol mal veren. Keyfiniz bilir. Bozmadıktan sonra birbirinizle istediğiniz kadar e, yani uğraşın diyelim. Hani başka bir şey demeyelim. Keyfiniz bilir. Şu üç on beşten aşağı kırarsanız bozuşuruz ama. Yani kristalde üç on beş şu an güzel bir belirteç arkadaşlar. Altında kapanış istemiyoruz. Hatta şu yirmi altının üzerinde kapatabilsek iyi olacaktı. Bakın buradaki trendten satış geldi zaten. Saatlikte bakın görüyor musunuz arkadaşlar? Trende değdiği gibi şurada nasıl düşüş onayı almıştı. Buradan satış geldi. Şuradakinin altına kırdı. Yani burada bol bol gerilim attı işte yani. Bunların yaptığı da bu. Sanki çok ben anlamadığım şeyler yani de. Hadi büyük paralar, koca kurumlar diyelim. <laughs> Yani iki kuruşun çok büyük karı vardır hadi diyelim yani. Çok seviyorlar böyle birbirlerine alver yapmayı. Brisa'ya geçelim. Arkadaşlar bozma yok. yirmi dokuz altmış altı desteğimiz biliyorsunuz ki altmış sekizden dönmüş. İyi, tam illa bugün değmeyeyim demiş bari. Daha bir şey yakmadı tabii. Ee, allar var, sal, satlar yok. otuz altmış altıya bir tepki alımı olmuş. Yani şuralara bir bakacağız. Şuraları bir izleyeceğiz. Bu otuz bir elli diyelim hadi. Artık yarın için hele. otuz bir buçuk otuz bir altmış aralığı buradaki trende e, direnç olacaktır arkadaşlar. Tepki alımı gelmesi halinde. yirmi dokuz altmış altının altında kapanışta istemediğimizi zaten söylemiştim. Henüz bir bozma görmediğim için e, listede tutmaya devam ediyorum. Böyle söyleyeyim. Y yapı iki on dokuzun altında mı? iki on dokuzun altında değil. Y yapı için şu anda bütün derdimiz, sıkıntımız bu arkadaşlar. iki on dokuzun altına kapanış yaptığı gibi direkt olarak kendisiyle uğurlaşırız. Aksa'ya gelirsek. Aksa on sekiz altmışın direnç olduğunu söylüyorum arkadaşlar. üç gün oldu artık. on sekiz elli elli dörtten ikinci dönüşü oldu herhalde bu. Bir, bir seferde neyden döndü? elliden miydi? elliden de herhalde bir sefer döndüğü de. Oradan iyi düşmüş yine ama bizim yani bir tık kafamız rahat. on beş seksenlerden girdik çünkü. Oradan aldık listemize. yüzde on yedi kadar kar gördük. yüzde on üçlerde, on dörtlerde hala bekliyoruz. on yedi yetmiş üçün altında kapanış olursa ya da hacimli sarkma görüyor isek listeden çıkartıp kar realize ederiz. Burası belirleyici noktamız şu noktada. Daha ciddi bir bozulma görmediğim için henüz listeden çıkartmadım arkadaşlar. Yani şöyle bir trendle de takip edebiliriz aslında. Sıkışma yapıyor gibi gibi bir hafta daha. Eğer bir yerden bir yere kırmazsa böyle mıymıntı yapacak yani.
Makine teknik gün içerisinde çok oynuyor. beş onda direnç var demiştik. beş on birden dönüş olmuş arkadaşlar. Yani trade olarak değerlendirmiyorum ben. Böyle şeylere bakmıyorum diyenler için de yarın kapanış olarak dört doksan beşin altında kapanmadıkça bir sıkıntı yok. Dirençleri zaten söylemiştim biliyorsunuz. Bakın beş onda bir tane var. Kabaca beş yirmide bir tane var. Bir tane de beş otuz altıda var. Şişe bak bak tamamlamaya çalışıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Formasyonu tamamlamaya çalışıyor. Bakalım çalıştırabilecek mi? Yani seksenin üzerinde kapatmış artık. seksen birde kapamış. Şayet çalıştırmaya kalkarsa hedefi şöyle bir yerlere tekabül ediyor şişe cam için. O, o umutla takip ediyoruz. Buradaki trend aşağı kırılmadıkça bir sıkıntı yok. Devam edeceğiz. yedi seksenin üzerinde hele kapatırsa şöyle bir iki gün artık yedi sekseni belirleyici yer yaparız. Oranın altına giderse vedalaşırız. Katmer oynamış etmiş. Buraya kadar çekilme yok henüz. dört on dörde çekilip oradan e, aşağıya doğru kırmazsa bir ikili dip durumu olabilir diye takip ediyoruz arkadaşlar bunu. Gözümüz üzerinde duruyor. Yedeklerde olmasının sebebi o. Şu an listede olduğundan değil yani. Katmer'in meselesi o. Evet, özeti böyle kısa tutmak istiyorum arkadaşlar. Ee, dün özellikle video çok uzun oldu. Ben de farkındayım. Yani tamamen zaten sizin işiniz görülsün diye o kadar uzun çektim. Sonlara doğru resmen hani artık sesim çıkmıyordu yani. Ee, tek video gelince her şeye bakalım diye bir girdim ki Allah bak bak bitmiyor. O yüzden özeti öyle aşırı uzatmak istemiyorum. Kısa, öz, listemize, endeksimize bakıyoruz. Ee, Bizim her gün durmadan birebir incelediğimiz şeyler zaten listemizdeki hisseler. Listemizdeki hisseler de burada görünen arkadaşlar oluyor. Arkadaşlar bir de ayrıyeten çok e, istenilen, çok merak edilen hisseler oluyor. Sık sık onlara bakmaya çalışıyoruz. İşte Sasa'dır, İttifak'tır vesaire. Durum bu. Bugün yine birkaç video daha gelecektir peşi sıra. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar diliyorum. Tekrardan görüşmek üzere.